Kapı çalıyor.
Hemen bakıyorum. Buyurun.
Biz sitedeki ilanınız için geldik de.
Aa buyurun, kocam içeride zaten.
Kim gelmiş öyle konuşuyor?
Senin attığın ilan için gelmişler.
İyi akşamlar efendim.
Buyurun buyurun şöyle geçin.
Geç bakalım hanım.
Demek attığımız ilana siz talipsiniz ha?
Evet, kısmetse biz talibiz.
Niye bu kadar çok istiyorsunuz?
Alıp çeyizimize saklayacağız. <clears throat> Ee, ihtiyaçtan efendim başka ne için olacak?
Ya bunlar bu zamana kadar vantilatör alamamış mı?
Ya sana ne, sen satacağın mala bak.
Ev de güzelmiş aslında ha.
Parasına değer herhalde.
Bunlar niye eve bakıp duruyor? Hırsızlar mı?
Ya yok, belki merak etmişlerdir.
Acaba depremde hasar aldı mı?
Sor.
Depremde hasar aldı mı?
Yok, son anda kurtardık.
Ya bunlar harbi sazan ha. Depremden nasıl evi kurtaracaklar? Kucakladılar mı o arada?
Sus duyacaklar ha.
Pardon, bir şey mi dediniz?
Yo yo, e, kaç metrekare?
Ne metrekaresi ya? Uzatsan bir metre olur herhalde.
Ya bu mandanın matematik hocası kim ya?
Sana ne, sen karışma.
Ama gerçekten çok iyi, çok seveceksiniz.
Belli oluyor, belli oluyor.
Ne yapıyor ya bu?
Ne bileyim.
Hayırdır beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Duvarınızın düzlüğünü ölçüyorum.
İyi de sen sıvacı mısın? Ne yapacaksın duvarı?
Ya insan alacağı evin duvarlarına bakmaz mı?
Ne evi ya?
İlana koyduğunuz ev.
Sizin yanlışınız var. Kim ev ilana koymuş?
İyi de siz ilana ne koydunuz?
Getir bakayım şunu. Al, istediğin kadar ölç.
Nasıl yani? Siz ilana koyduğunuz evi satmıyor muydunuz?
Bu devirde evi kim bulmuş ki biz satak? Vantilatörü satıyoruz biz.
Ulan ne mandalar var bu dünyada ya. O zaman niye evi koydun be ilana?
Ya evin yolunu daha kolay bulun diye koyduk resmi.
Allah akıl fikir versin. Ulan manda, bir dahakine evin resmini koyacağına konum koy. Senin yüzünden ta nerelerden geldik. Hadi hanım gidelim ya.